Dikkat edin. Evet, dondurmayacaksın.
Donunca sabun oluyor.
Hayır. Test.
yirmi iki Ekim iki bin on yediden itibaren seksen üç bin yerli ve yabancı ziyaretçimiz oldu bugüne kadar.
Bu tarafta bizim bahçemiz bu tarafta. İkimiz de zeytinimizi aynı anda fabrikaya getirdik. Şuradaki yağ işliği, ışıkla göstereyim.
Yılbaşından şimdiye kadar yirmi üç bin yerli ve yabancı ziyaretçimiz bulunmaktadır.
Sele bir hamur ta buraya kadar geldi. Sonra bu taş geldi. Hani taş baskı dediğimiz bir şey.
Buraya gelen ziyaretçilerimiz en başta zeytinin tarihle yolculuğuna başlıyorlar ve bu kapıdan girer girmez o mistik havaya, düşünün üç yüz yıllık bir tarihi var ve yaklaşık olarak on iki kuşağa şahitlik etmiş bir yapı.
Evet, işte yağı iki kere yıkamış olabilir.
Ee, zeytinyağının, zeytinin önemini ve zeytinin tarihçesini tabelalarla, buradaki mengene dediğimiz o geleneksel yöntemlerle yapılan yağla beraber tadım testi yapıyorlar.
Şöyle tabakları, herkesin tabağını.
Zeytinle ilgili, zeytin çeşitleriyle ilgili çok güzel bilgiler edinilerek, edinilerek buradan gidiyorlar. Herkesi zeytin ve zeytinyağı müzemize, mengene müzemize bekliyoruz.
Ve oradaki gibi bunun da taşları var. Şu an burada yok. Üzerinden o taşlarla zeytinin ezildiği havuzun adı bu.
Bu coğrafyada, bu bölgede, bu köyde çok güzel şeyler gördük. Çok mutlu olduk. Ee, bu organizasyonların, gezilerin, turizmin bu yönüyle desteklenmesi ve geliştirilmesi e, çok mutlu edecek bizi. Ee, herkesi buraya gelmeye ve bu ortamı görmeye davet ediyorum.
İşte bu coğrafya sevginin, aşkın ve güzelliklerin coğrafyası. O kapıdan girdiğiniz anda buradaki makinaları, ekipmanları, oradaki dolap taşını, yani dink taşını, taş baskı, zeytin taşlarını, keçe baskıyı anlatmaya başladığınızda bu mistik hikayenin içerisinde buluyor bütün ziyaretçiler kendisini. Size salonda zeytinyağını nasıl? Bölgeyi zeytin ve zeytincilik tarihiyle buluşturan bu mekan mutlaka tutkulu üreticilerle bilinçli tüketicileri de bir araya getirecek. Ve bundan bir yağ akıyor. Akan yağ orada bir havuz ve ağzı var. En arkadaki zorlu yazan pres.
Buraya gelene kadar böyle bir tarihten haberim yoktu. Ee, etkilendim, büyülendim. Gerçekten çok özel.
Parçalarla.